Herkese merhaba. Kök Neden Analizi video serimizin ikinci bölümünde birlikteyiz. Doğru ve etkili kök neden analizini anlatmaya çalışıyorum. Hangi olaylarda ne zaman kök neden analizi yapılır? Dünyada, Türkiye'de kalite ve akreditasyon standartları içindeki yeri nedir? Nasıl kök neden analizi yapılır? Kök neden analizi ekibi kimlerden oluşur? Kök neden analizinde hangi teknik ve yöntemler kullanılır? Ayrıntılarını örneklerle anlatacağım. Hadi başlayalım. Kök neden analizi video serimizin ilk bölümünde kök neden analizinin ne olduğunu, ne olmadığını anlatmaya çalıştım. Yanlış uygulamalardan örnekler verdim. İzlemeyenler için bu bölümü izlemelerini öneririm. Sorunun belirtileri ağacın toprak üzerindeki görünen kısmı gibidir. Açıktadır, herkes tarafından görülebilir. Sorunun altında yatan nedenler ise toprak altındaki kökler gibidir, görünür değildir. Ağacın kökleri gibi birden fazla neden bulunabilir. Köklerin saçakları gibi etkileyen faktörler bulunabilir. Kök nedenler problemin altında yatan gerçek nedenlerdir. Problemin oluşumundan sorumlu temel nedenlerdir. Kök neden analizi gibi kapsamlı, sistemli analizler sonucu ortaya çıkarılabilir. Kalıcı çözüm üretmeye odaklanan bir süreç uygulamasıdır. Bu bölümde neden kök neden analizi yaparız, ne zaman kök neden analizi yaparız bunları anlatmaya çalışacağım. Önce neden kök neden analizi yaparız bunu açıklayalım. Sorunun kök nedenlerini ve diğer nedenlerini ortaya çıkarmak, etkileyen faktörleri bulmak, kaynaklarımızı ve zamanımızı doğru kullanmak, katılım ve sahiplenmeyi artırmak, bilgi seviyemizi ve farkındalığımızı artırmak, sistem ve süreçlerimizi iyileştirmek için kök neden analizi yapılır. Kök neden analizi yalnızca sağlık hizmetlerinde kullanılmaz. Geçmişten günümüze tüm sektörlerde kullanıldı. Kuruluşlar kök neden analizini kötü bir sonucu araştırmak için, başarısızlıklarının nedenlerini araştırmak için yaygın şekilde kullandılar. Özellikle yüksek güvenlik gerektiren sektörlerde tercih edildi. Nükleer enerji, havacılık endüstrisi gibi. Ama bunun yanında kök neden analizi, performans iyileştirme, sistemi süreci yeniden tasarlama girişimlerinin bir parçası olarak da kullanılır. Sağlık hizmetlerinde kök neden analizinin kullanılması hasta güvenliği çalışmalarıyla başladı. 2000 yılında Amerika'da Tıp Enstitüsü tarafından hata insana mahsustur diye bir rapor yayınlandı.
Raporda istenmeyen olayların ölüm ve kalıcı hasarlara neden olduğu belirtildi. Hasta güvenliği için riskin yüksek olduğu gösterildi. İstenmeyen olaylar sonucu Amerika'da her yıl 44 bin ile 98 bin arasında kişinin öldüğü açıklandı. Motorlu taşıt kazaları, göğüs kanseri ya da AIDS'ten daha fazla ölüme neden olduğu belirtildi. Ölüm nedenleri arasında 7. sırada olduğu aktarıldı. Ölüm olaylarının yanı sıra istenmeyen olayların başka olumsuz etkileri de var. Hastanede kalış gün süresini uzatıyor, sağlık harcamalarını artırıyor, yeni sakatlık ve komplikasyonların ortaya çıkmasına neden oluyor, hasta yakınlarının ve toplumun sağlık sistemine olan güvenini olumsuz etkiliyor. İstenmeyen olayların mağduru yalnızca hasta ve yakınları mı? Tabii ki hayır. İstenmeyen olaylarda ilk kurban hasta ve yakınları, ikinci kurban ise sağlık çalışanlarıdır. Bir hasta güvenliği olayı sağlık çalışanlarında da travmaya neden olur. Çeşitli duygusal, psikolojik, fiziksel rahatsızlıklar yaşarlar. En hafif olayda bile sağlık çalışanlarında moral ve motivasyon kayıpları olur. Olumsuz bir olay geliştiğinde hem hasta ve yakınını hem de ilgili sağlık çalışanlarına destek olacak mekanizmalarımız olmalıdır. 2000 yılında yayınlanan rapor, sağlık hizmetlerinde hasta güvenliği için bir kilometre taşı oldu. Daha sonra yayınlanan araştırmalarda da benzer sonuçlar elde edildi. İstenmeyen olayların öncelikli ve önemli bir sorun olduğu fark edildi. Daha güvenli sağlık hizmeti sunmak için çalışmalar tüm dünyada yaygınlaştı. Hasta güvenliğini iyileştirme çabaları hız kazandı. Uluslararası kalite ve akreditasyon standartları da bu konuya odaklandı. İstenmeyen olayların eliminasyonu, azaltılması, önlenmesi için çalışmalar yapıldı. Tüm dünyada hasta güvenliği ile ilgili kalite ve akreditasyon standartları geliştirildi. Hasta güvenliği, sağlık hizmetlerinde kalitenin göz ardı edilmemesi gereken konularından biridir. Sağlıkta kalitenin önemli bir bileşenidir. Sağlık sisteminin bir kalite göstergesidir. Hasta güvenliği çok geniş bir konu. Bir hastanede her bölüm ve servis için hasta güvenliği sorunları ve öncelikleri farklı olabilir. Klinikler, laboratuvarlar, servisler, acil servis, yoğun bakımlar, ameliyathane, anestezi her birinde farklı hasta güvenliği sorunları ortaya çıkabilir. İlerleyen bölümlerde ayrı bir video dizisi olarak ayrıntılı olarak ele alacağız. Bu parantezden sonra biz konumuza devam edelim. Dünyanın her köşesinde kalite ve akreditasyon standartları hasta güvenliği yaklaşımını temel alır. Hasta güvenliği ile ilgili standartların uygulanması hasta güvenliği yaklaşımını geliştirir. Sistemleri geliştirir, süreçleri standartize eder, daha güvenli sağlık hizmeti sunulmasını sağlar. Türkiye kalite ve akreditasyon standartlarının yaklaşık yarısı hasta güvenliği ile ilgilidir.
Kapsamlı ve sistemli bir analiz için farklı analizler kullanılabilir. Ancak kök neden analizi dünyada açık ara en yaygın kullanılan yöntemdir. Örneğin JCI standartları tarafından tercih edilen bir yöntemdir. Sağlık kuruluşunda bir istenmeyen olay meydana geldi diyelim. Olayın ardından kök neden analizi en kısa sürede başlamalıdır ve JCI'ye göre 45 gün içinde kök temel neden analizi tamamlanmalıdır. Bu da yetmez. Bu analizin kabul edilebilir olması için sistemli ve kapsamlı olmalı, derinlemesine araştırmalar içermeli, olayın altında yatan nedenleri tespit edilmeli, düzeltici eylem planı hazırlanmış olmalı, olayın tekrarlanmasını önlemek için de iyileştirmeler yapılmış olmalıdır. Kapsamlı sistematik analiz, bireysel performans sorunlarının ötesine geçer. Politika ve güvenlik sistemlerindeki boşlukların olumsuz bir olaya katkılarını inceler. Benzer olayların gelecekte meydana gelmesini engelleyebilmeyi amaçlar. Politika ve prosedürlerde güçlü, düzeltici eylemleri belirlemeye çalışır. Kök neden analizi bir sistem yaklaşımıdır demiştik. Bireysel yaklaşımda hekim, hemşire ve diğer sağlık personelinin unutkanlık, dikkatsizlik, düşük motivasyon veya ihmal gibi bireysel hatalarına odaklandır. Sistem yaklaşımında çalışma koşullarına odaklandır. Hataların önlenmesi ya da hataların etkilerinin azaltılması için sistem ve süreç bazında engeller oluşturulmaya çalışılır. Hasta güvenliği olayı bir hastaya zarar veren ya da vermesi olası bir olaydır. Hasta güvenliği ile ilgili istenmeyen olayları şöyle gruplayabiliriz. 1. Hastaya ulaşan ölüm ya da kalıcı zararla sonuçlanan olay. 2. Hastaya ulaşan ancak zarar vermeyen olay. 3. Gerçekleşmek üzereyken son anda fark edilen olay. Bu üç grup olay da istenmeyen olay kapsamında yer alır. Tüm dünyada kalite ve akreditasyon standartları istenmeyen olayların bildirilmesini ve izlenmesini ister. Türkiye'de sağlıkta kalite ve akreditasyon standartları sağlık çalışanlarını etkileyen olayları da istenmeyen olay bildirim sistemi kapsamına alır. Çalışan güvenliği ile ilgili istenmeyen olaylara birkaç örnek vermek istersek, kesici delici alet yaralanmaları, radyasyon güvenliği, mesleki enfeksiyonlar, kan ve vücut sıvıları ile temas gibi konuları sayabiliriz ve bunları çok uzatabiliriz. Ama istenmeyen olaylar içinde ramak kala olayların bildirilmesinin ayrı bir önemi vardır. Yapılan araştırmalara göre 300 ramak kala olaya karşın bir tane üzücü istenmeyen olay gerçekleşir. Bu bize ramak kala olayların öncü uyarılar, olduğunu gösterir. İstenmeyen olay bildirimlerini ayrı bir video konusu, video serisi olarak ayrı ele alacağım. Konumuzla ilgili olduğu için şimdilik bir ön bilgi vermek istedim. Kök neden analizine biz devam edelim. Çalışan güvenliği ile ilgili olaylara örnek verdik. Hasta güvenliği ile ilgili olaylara örnek isterseniz ilk akla gelen olaylar şunlar olabilir. Yanlış tedavi, yanlış kan transfüzyonu, yanlış taraf cerrahisi, ciddi ilaç etkileşimleri, ilaç uygulama hataları, hasta düşmeleri, hastanede doğan bebeğin yanlış aileye verilmesi, hastanede bebek kaçırılmaları, hastanede hasta intiharları gibi örnekler verebiliriz. Bunları da çok artırabiliriz. Türkiye'de hasta güvenliği ile ilgili iki ayrı standart seti var. Birincisi Türkiye Sağlık Hizmetleri Kalite ve Akreditasyon Enstitüsü tarafından, yani TÜSKA tarafından yayınlanan Sağlıkta Akreditasyon Standartları. İkincisi Sağlık Bakanlığı'nın ilgili dairesi tarafından yayınlanan Sağlıkta Kalite Standartları. Hem sağlıkta akreditasyon standartları hem de sağlıkta kalite standartları dünyada kalite ve akreditasyon faaliyetlerinin çatı kuruluşu olan İSQA tarafından akredite edilmiştir. Akreditasyon standartları ulusal ve uluslararası alanda akreditasyon sağlamak için hazırlanmıştır. Katılım gönüllülük esasına dayanır. Sağlıkta kalite standartları ise Türkiye genelinde kullanılır. Her yıl özel ya da kamu sağlık kuruluşları bu standartlara göre değerlendirilir. Tüm dünyada sağlıkta akreditasyon standartları içinde istenmeyen olay sonrası sistemli, kapsamlı bir analiz istendiğini söylemiştik. Türkiye'de yayınlanan sağlıkta akreditasyon standartları da, sağlıkta kalite standartları da benzer şekilde istenmeyen olaylarda analiz yapılmasını ister. Analizin olay bazlı, yani her olay için ayrı yapılmasını ister. Türkiye Kalite ve Akreditasyon Standartları istenmeyen olaylara ek olarak laboratuvarların dış kalite kontrol sonuçlarının da incelenmesini ister. Dış kalite kontrol sonuçları uygunsuzsa kök neden analizinin ve gerekli iyileştirme çalışmalarının yapılmasını ister. Bu laboratuvarlar biyokimya laboratuvarları, mikrobiyoloji laboratuvarları ve doku tipleme laboratuvarlarıdır. Ek olarak Türkiye Kalite Standartları Patoloji Laboratuvarı bölümünde de kök neden analizi yer alır. Patoloji laboratuvarında majör zarar söz konusu olduğunda kök neden analizi yapılmalıdır. Gerekli önlemler ve iyileştirmeler uygulanmalıdır. Majör zarar ne derseniz, patoloji laboratuvarında hastada organ kaybı ya da fonksiyon kaybı oluşturacak gereksiz tanılar ve gereksiz tedavi girişimlerine neden olacak tanılar olursa bu majör zarar olarak değerlendirilir. Yaşadığımız örneklerden bakalım. Hastanın numunelerinin birinin kaybolması ya da numunelerinin karışması sonucu yanlış tanı, Kanser vakalarının atlanması gibi örnekler verebiliriz. Aslında bunu istenmeyen olayların patoloji laboratuvarında ayrıca vurgulanması olarak da görebiliriz. Yine Türkiye Sağlıkta Kalite Standartlarının organ ve doku nakli bölümünde kök neden analizi yer alır. Cerrahi ve patolojik öngörülemez komplikasyonlara yönelik kök neden analizi yapılması istenir. Sonra da gerekli görülen iyileştirme çalışmalarının da yapılması istenir. Size Türkiye Kalite ve Akreditasyon Standartları içinde kök neden analizi yapılması istenen maddeleri anlattım. İsterseniz bu maddeler dışında da kök neden analizini iyileştirme çalışmalarında kullanabilirsiniz. Örneğin, gösterge yönetimi içinde göstergelerin analizinde, klinik kalite göstergelerinin analizinde, risk yönetimi bölümünde çalışan güvenliği ile ilgili olaylarda ya da hedef analizlerinde gibi. Bir kök neden analizinin tamamlanma süresi vakanın karmaşıklığına, görüşmeler yapmak, bilgi toplamak için gereken süreye, iyileştirme çalışmalarının önündeki engellere bağlı olarak değişir. Örneğin, biyokimya laboratuvarının dış kalite kontrollerinde uygunsuzluk sonucu yapılan analiz ile patoloji laboratuvarında majör hata sonucu yapılacak analiz süresi farklıdır. Patoloji laboratuvarındaki majör olay analizinin daha zor, daha karmaşık olması beklenir. Video serimizin ilk bölümünü izleyen bir izleyicimizin sorusu var. Hata türleri etkileri analizi ile kök neden analizi arasındaki farkları sormuş. Her iki analizin benzeyen yönleri var, farklı yönleri var. Kök neden analizi bir olay olduktan sonra nedenlerini bulmak için yapılır. Hata türleri ve etkileri analizi ise bir olay olmadan kullanılır. Süreçlerdeki, sistemlerdeki hataları olay olmadan önce tespit etmek için yapılır. Proaktif bir yöntemdir. Ama her iki yöntemi de istenmeyen olayları önlemek için kullanabiliriz. Hata türleri ve etkileri analizini ayrı bir bölüm olarak örneklerle anlatacağım. Şimdilik bu kadar ön bilgi vereyim. Biz devam edelim. Sevgili izleyiciler, Kök Neden Analizi video dizisinin amaçları kapsamlı, güvenilir kök neden analizi yapmanızı sağlamak, kök neden analizini kullanarak istenmeyen olayların önlenmesine yardımcı olmaktır. Sunumları hazırlarken uygulamaya yönelik bilgilere ağırlık vermeye çalışıyorum. Sıkıcı olmaması ve izleyenlerin istedikleri bölümlerdeki bilgiye rahatça ulaşmalarını sağlamak için videolarımı 10'ar dakikalık bölümler halinde planladım. Bu bölümde size neden, ne zaman, hangi olaylarda kök neden analizi yapılması gerektiğini anlattım. Sonraki bölümde uygulama aşamalarını anlatacağım. Nasıl yapılır? Aşamaları nelerdir? Kök neden analizi ekibi kimlerden oluşur? Hangi teknik ve yöntemler kullanılır? Bunları ayrıntılarıyla, örnekleriyle anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.